Arkadaşlar bugünkü videomuzda Brawl Stars kutu açılıma devam ediyoruz. Bu videomuzda yanımda Arda ve DH var.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Kanalıma abone olun ve videoma like atarsanız çok sevinirim.
Merhaba.
O zaman savaş kutumuzdan
20.000 like gelsin bu video. 20.000 like.
Bence de.
DH benim kaç abone olduğumun farkında mısın?
O zaman ben Rosa'yla gireceğim.
Arkadaşlar başlayalım. Mega kutu var. Allah inşallah, Allah inşallah karakter versin. Ve arkadaşlar 6 yazdı.
Benim
Ay şaka şaka 5 yazdı ve hiçbir şey çıkmadı.
Mega kutu mu açtı?
Ben süper
Evet arkadaşlar.
Hem de galiba habersiz.
Kolonel Raps'ımı görüyorsunuz. 3 seviye. Ve Mortis'im var.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar 16 savaşçılı daha Carl'la Jackie'si yok.
geldiğiyle büyük kromatik niye?
Arkadaşlar burada Brawl Maker'a arkadaşlarımla katılacağız. İnşallah kazanırız değil mi?
Evet, ben proyum.
İnşallah inşallah. Hadi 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 hadi.
Ben Rosa'nın.
Neyse bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.